Herkese merhaba. Resmen bir haftadır hastayım. Boğazım da ağrıdığı için konuşamadım videoda ama şimdi seslendiriyorum. Burnum fena silmekten ve uçukladı. Berbat. Ben hasta olduğum zaman asla krem mrem hiçbir şey sürmüyorum. Tamamen salıyorum kendimi ama artık dedim Melike kalk toparla kendini. Önce Missha'nın toniğini süreyim cildime şöyle şap şap şap. Oh mis. Bakın şimdi nasıl keyfim yerine geliyor hemen. Boynu da unutma Melike. Aferin sana. Oh, yanaklara şap şap. Bak hemen nasıl parladı cildim. Harika. Hemen keyfim yerine geldi. Kafa hareketleri falan. Gördünüz mü? Şıkır şıkırım. Hemen esansı da dökelim elimize. Şu an ben böyle konuşurken Melodi de bana bakıyor. Bak yüzümde güller açtı. Esansı da sürdük cildimize. Oh mis gibi nemi kitledik. Çok bir şey yapmayacağım. Oh kollarıma da sürmüşüm. Bak burayı unutmuştum. Şimdi seslendirirken fark ettim. Fazlası varsa sür kollara. Ne demiştim? Evet, çok bir şey sürmeyeceğim. Göz kremi ve hemen yüzüme bir krem ama rutinim değişti yine. Çünkü diğerleri bitti ve yenilerini aldım. Neostrata'nın gözaltı kremini kullanıyorum. Benim bu genetik göz çevresi morluğum için göstereceğim şimdi. Hemen ekran görüntüsü alın çünkü dünyanın en güzel kremi bence bu. Evet, ben galiba buldum. Harika nemlendiriyor. Bir de şu göz çevremdeki koyuluğu bir tık açsın var ya, gerçekten sürekli alırım bunu.
No. No.
Göz çevreniz çok hassas değilse ya da ekstra bir şeye ihtiyacı yoksa böyle koyuluk vesaire gibi. O zaman normal yüzünüze sürdüğünüz krem de aslında göz çevresi için yeterli. Şimdi de yüzüme yine Neostrata'nın bir kremi var. Onu göstereceğim hemen. Bionic krem. Böyle sahte gülüş yaptım. Bu Bionic krem de gerçekten çok güzel nemlendiriyor cildimi. İyi ki almışım. Yapısı böyle vazelin gibi. O yüzden bilerek gösterdim onu size. Ve pırıl pırıl yapıyor cildimi. Bakın şimdi nasıl olacak. Bayılıyorum ben bu kreme. Bence Neostrata şimdiye kadar kullandığım en iyi markalardan bir tanesi. Hatta en iyisi diyebilirim. Tek problemi gerçekten çok pahalı. Şimdi aynada cildime hayran ola ola bir güzel kremleyeceğim. Sonra size de göstereceğim şu parlaklığı. Özellikle hasta olduğumda ekstra ekstra kuruyan cildime çok iyi geldi şu an yaptığım şey.
Anne konuşuyor.
Arada melodiyi de duydunuz. Hadi bakalım, bay bay. Görüşürüz.